Merhaba, ben Pınar Taşdemir, Araka'nın kurucu şefiyim. Açıldığımız günden beri menülerimizle yerelliğe sahip çıkmaya, yerel üreticileri desteklemeye çalışıyoruz. Onlarla beraber karşılıklı değer yarattığımıza inanıyoruz. Sürdürülebilir ürünlerle hazırlanan yemekler bence daha lezzetli ve daha kıymetli. Ayrıca hayvan refahı benim için çok önemli bir konu. Hayvanların hangi ortamda yetiştirildiği, nasıl beslendiği, yani çiftlikten tabağa tüm hikayesi. Metro'nun Yediği Önünde Yemediği Yarında projesini işte bu yüzden önemsiyorum. Çünkü sürdürülebilir yemle beslenen, özellikle düşük yoğunluklu kafeslerde hayvan refahı gözetilerek besin değeri yüksek balıklar yetiştiriliyor. Bizim gibi restoranlar için bu değer katan bir proje. Her gün Araka'ya gelen misafirlerimizi bu değerlerle karşılamak beni gerçekten heyecanlandırıyor.